Hikaye güzel de ayakları pek yere basmıyor. Amiyane tabiri ile, yersen, diye ortaya atılmış. Aslında pek de yanlış yapmamışlar, çünkü mebzul miktarda yiyen var, neymiş, biliyor musunuz? Amerika ile İsrail arasında Gazze çatlağı varmış. Hikaye uzun ama ben size kısaca özetleyeyim. A B D Başkanı Biden telefona sarılmış, İsrail Başbakanı Netanyahu'yu aramış. Üç günlük ateşkes ilan edilmesin istemiş. Ortaya çıkan manzaradan çok üzülmüş, çok. Bu ateşkes sırasında, sivillerin çatışma alanlarından güvenli bir şekilde uzaklaşmasının sağlanması gereğinden bahsetmiş. Buna imkan verilmeliymiş. Netanyahu da hemen itiraz etmiş. Olmaz öyle şey, demiş. Sonra devreye A B D Dışişleri Bakanlığı sözcüsü girmiş. Netanyahu'nun, Gazze'yi işgal planını desteklemeyeceklerini bütün dünyaya ilan etmiş. Gazze'de enkazlardan çıkarılan çocuk cesetlerini görmenin çok korkunç olduğunu vurgulamış. Hatta hızını alamamış, Dışişleri Bakanları Antony Blinken'ın bunu İsrail gezisi sırasında Netanyahu'nun yüzüne karşı söylediğinden bahsetmiş. Bireh, bireh, neler olmuş neler. İnsan hakları şampiyonu Amerika'dan da bu beklenir zaten. Kendine yakışan yapmış. Peki, siz inandınız mı bu hikayeye? Saldırı ve soykırımın başladığı sırada koşa koşa İsrail'e giden, dünya kamuoyu önünde her türlü desteği veren Amerika'nın başkanı, onlara, durun, diyecek. Öyle mi? O bebek ve çocukların tepelerine yağan tonluk bombaları İsrail'e veren A B D, enkazlardan çıkan cesetlere çok üzülecek. Olabilir mi böyle bir şey? Soykırımı desteklemek ve rahatlatmak için iki uçak gemisi ve nükleer başlıklarını Akdeniz'e sevk eden bu katil destekçileri, Gazze'nin işgaline karşı çıkacaklar. Böyle bir saçmalık olur mu? Dalga mı geçiyorlar insanlarla? Dünyanın aklı ve algılarıyla alay mı ediyorlar? Günah çıkarma seansları ve algı operasyonları bir yana, A B D'de Gazze'deki katliam ve soykırımın ortağıdır. Netanyahu neyse, Biden de odur. Hepsi el ele vermiş Gazze'de enkazların altından çıkan çocukların kanını içmiştir. Zaten dünyaya hikaye anlatmaya çalışırlarken de görülüyor bu. İşgalci İsrail'e tek laf etmiyorlar. İşgale karşı bağımsızlık mücadelesi veren Hamas'ı hedef alıyorlar. Sanki on bin masum insan İsrail tarafından katledilmemiş, on binlercesi sakat kalmamış gibi davranıyorlar. Utanmadan, bütün olan bitenin sorumluluğunu Hamas'a yüklemeye çalışıyorlar. İnsanlık tarihi en acı günlerini yaşıyor. Binlerce bebeğin hunharca katledilişini, canlı canlı, izliyoruz. Bütün bebeklerini öldürmeli ki, büyüyünce başımıza dert olmasınlar, diyen Siyonist sapkınları, canlı canlı, izliyoruz. Rakamlar anlamını kaybediyor, hayatını kaybedenlerin sayısı beş bine çıktı, altı bine çıktı, yedi bine çıktı, on bine çıktı, on iki bine çıktı, bir bu kadar da enkaz altında var, bunların yarısından fazlası da çocuk, dörtte bir kadarı da bir yaşına bile gelmemiş bebek.
Kanıksandı mı ne oldu artık, ekranlarda acayip haller görüyoruz. Soykırımdan ya da soykırıma A B D'nin ve diğer şeytanların verdikleri destekten bahsedilirken, araya bir espriler sıkıştırılıyor. Gülünüp eğleniliyor. Kafalarına bigudi niyetine euro saran görgüsüzler, C H P'nin saçma sapan kurultayı, nice saatler boyunca konuşuluyor. Bazı haber bültenlerinde, Gazze soykırımına sekizinci sırada yer verildiğini görüyoruz. Donuk suratlı diplomatlar, Türkiye'ye İsrail'le ilişkileri bozmama tavsiyesinde bulunuyorlar. Sokaklara bakıyorum, Gazze'deki soykırım sokağın gündeminde değil gibi. Ara sıra, ya ya çok kötü, gerçekten çok kötü, deniyor. Ve ekleniyor, Araplar düşünsün. Bugünlerde, sanal bahis meselesi tartışılıyormuş, futbol dünyası gırtlağına kadar, sanal bahis şikelerine, hakem oyunlarına batmış. Tam beş milyon kişi, sanal kumar oynuyormuş. Bunlar konuşuluyor. Gazze soykırımı karşısında üzüntüden, öfkeden deliye dönmesini beklediğim bir arkadaş, sen bilirsin, bu sene asgari ücret ne kadar olacak diye soruyor. Bir arkadaş İsrail kolası içiyor. İkaz ediyorum. Aman, her tarafımız batmış zaten, nereye adım atsan İsrail malı, diyor. Biraz üzerine gidince, tamam, tamam, ayran içelim, bakalım kurtulacak mı Gazze, diyor. Her şey matematik. Bizim oralarda, zihinsel engelli, bir genç var, sigara tiryakisi, bir teyze, senin kalbin çok temizdir, bir dua ediver de, şu sigara illetinden kurtulayım, deyince. Genç şöyle karşılık vermişti, ederün ederün emmeyi. Ya kabul etmeyi verirse. Yani, dua edecek ama garanti istiyor. Olacaksa edelim, olmayacaksa boşuna yorulmayalım. Ya da boşuna yormayalım. Bizim aklımız yerinde ama davranışımız aynı. Hem bir şey yapmıyoruz, hem de her yapılana, bundan ne fayda gelecek, bundan ne fayda gelecek diye kulp takıyoruz. Boykot kırıcılığı yapıyoruz. Gazze soykırımının gösterdiği acı gerçek, hislerimiz epeyce körelmiş. Öğretilmiş çaresizlik batağına saplanmışız. Faiz bir dünya gerçeği. Faizsiz olmaz. Faizsiz ekonomi hiç olmaz. Neredeyse bütün mallar, Siyonist malı. Biz doğru dürüst bir sabun üretemiyoruz. Hep bunları söylüyoruz. Beyinlerimiz işgal edilmiş. En iyisi batıda. Her şey Siyonistlerin elinde. Saçma. Sen yaparsan en iyisini yaparsın. Sen boşluk bırakırsan, onlar da bir güzel doldurur. Bizi, batılılaşma, batılılaşma, diyerek büyüttüler. Fransızca tutulmuş bir bakkal defteri kutsal kitap hükmündedir, zihniyeti, bir süre sonra alanı İngilizcecilere bıraktı. İngilizce bilmeyen birinin, başbakan, devlet başkanı olamayacağını düşünürdük eskiden, sağ olsun Sayın Recep Tayyip Erdoğan biraz yıktı bunu. Batı, her güzelliğin kaynağıymış. Laf. Batı'nın tarihi de bugünü de, soykırım suçlarıyla dolu. Batı bütünüyle bir terör örgütü. Terör örgütleri, birer maşadır malum, Batı bütünüyle Siyonizmin maşası. Bunu bugün bile, insanlık tarihinin en rezil soykırımı yaşanırken bile göremeyenler için yapılacak bir şey yok. Kalpleri de, gözleri de mühürlenmiş. Galiba, bu vesileyle, Batı'nın rezil gerçekliğini görebilenlerin sayısında artış var, var da. Onlar da, ne yapalım yani, böyle gelmiş böyle gider, kıvamında.
Öğretilmiş çaresizlik. Türkiye'de bir zihniyet dünyası. Bir vakitler üniversitelerde, Nazi odaları kuranlar, bugünlerde de, en iyi Arap ölü Arap'tır, zihniyetiyle hareket ediyorlar. Soykırımın ilk günlerden çok daha pervasızdılar, oh iyi oluyor bu Araplara, yemişim bebeklerini, çocuklarını kıvamında lafları vardı. Sonra, İsrail soykırımının savunulabilecek tarafının kalmadığını düşünerek, hafiften, söylem değiştirdiler ama. Adamın, Ömer, diyeceğini, ağzını büzüşünden anlarsınız. Koyu ırkçılık, nefret söylemi. Araplarda da var bunların karşılığı, onlarda da Türklerden nefret söylemini yerleştiriyor Siyonizm. Türkleri, Kürtleri, Arapları birbirlerinden nefret eder hale getirecekler ki, teker teker avlayalar. Unutmamışsınızdır elbet, bir irtica meselesi vardı. Gümüş yüzük takanı bile, mürteci gerici, diyerek hedef alırlardı. Şimdilerde bu söylem, politik çıkar hesaplarından dolayı etkisini azaltsa da. Vay çocuklara Kur'an öğretiyorlar, vay okulda namaz kılıyorlar, şikayetleriyle gazetelerinin manşetlerine, politikacılarının dillerine yansıyor. Bunlar, İslam'ın hayata yansıyan bütün görüntülerinden rahatsızlar ama, söz konusu İsrail şeriatı olunca hiç de rahatsız oldukları filan yok. İsrail'e muhabbet olunca, laiklik hassasiyetinden eser yok. Papaz iyi, haham iyi, imam kötü. Bu zihniyete her yerde rastlıyorsunuz. Gidin resmi dairelere bakın, sokaklara caddelere bakın. Sosyal medya zaten belli, oraya hiç bakmayın. Çok net tarihi gerçekler var, Filistinliler, topraklarını, sattıkları için değil, yedi düvelin destek verdiği İsrail terör örgütü gasp ettiği için kaybettiler. Rahmetli Abdülhamit Han'ın, Filistin'de Siyonist yapılanmaya karşı çıkmak için neler yaptığını bile anlatmadık, hiç olmazsa liseli, üniversiteli gençlerimize. Araplar topraklarını sattı da bütün bunlar o yüzden oldu, zırvasını tekrarlayıp duran gençlere, işin gerçeğini anlattığımızda, ilk defa duyduklarını belli ediyorlar. E e e, biz her hafta onca saat tarih dersi veriyoruz ya. Niye anlatmıyoruz bunları, dış güçler mi engel oluyor? Rahmetli Necip Fazıl Üstad'ın, bülbüllere emir var, lisan öğren vakvaktan, bahset tarih, balığın tırmandığı kavaktan, dizelerinden yükselen şikayet konumuz hiç değişmiyor. Okullarımızda, saptırılmış tarihi, belletiyoruz. Sonra da, doğruları anlatmak için uğraşıyoruz. Milyonlarca genç, on iki yıl mecburi, dört yılda fiilen mecburi, herkes üniversiteli ya neredeyse, eğitim tezgahından geçiriliyor. Orta yaşlarında, elinde bir kağıtla dışarı salınıyor. Bunu izleyen dış güçler de kıs kıs gülüyor. Bir de boşanmalar artıyor, evlenmeler azalıyor, nüfus önceki ve şimdiki aile bakanlarımızın da ifade ettikleri gibi, hızla yaşlanıyorsa. Değme dış güçlerin keyfine. Sanat dünyamız. Hollywood'dan bile ne sesler yükseldi, nice yabancı sanatçı işlerini, güçlerini kaybetme pahasına soykırıma tepki gösterdi de. Bizdekilerin sayısı iki elin parmaklarını geçmedi. Ki, nicelerine ne konserler verdirildi, ne ballı roller verildi. Sivil toplum örgütlerimize ve medyamıza baktığımızda da, Türkiye'nin dile getirilen iddialarının yanından bile geçemeyecek kadar zayıf, etkisiz. Kimileri de, resmen memleket düşmanı. Gavur hep haklı, biz hep haksız. Böyle bir dünya.